Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber 2023 model sıfır bayiden teslim almış olduğumuz Fiat Egea Launch paketini inceleyeceğiz hep beraber. Arkadaşlar, bu araba 2023 Aralık ayı bayiden çıkışta, 2024 trafiğe çıkış sayılır. Şu anda 600-700 kilometre arasında. Bu videomuzda artı eksi tüm yönlerine, güzellikleri, kötü yanları hepsinden bahsedeceğiz. Ufak da bir araç sürüşü yapacağız. Burası trafiği kapalı olan, ortamı güzel olan İzmir'in bir bölgesi. Böyle öncelikle aracı biraz tanıtayım. Araba 2023 full dolu paket arkadaşlar. Launch paket Limited en üst oluyor. Bu Launch Limited'den önce en üst segmentte. Arkadaşlar, araba ön panjur itibarıyla gündüz led farları var arabada. Şöyle bir açalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle görüyorsunuz zaten. Ön panjur krom detaylar mevcut. Ön panjur krom detaylar. Yeni logomuz, sis farları. Arkadaşlar, 17 inç elmas kesim alaşım jantlar mevcut. Disklerimiz, frenler vesaire. Burada zaten şöyle belli oluyor. Ben bu arabadaki en çok hoşuma giden şey jantları oldu. Ve araba arkadaşlar gerçekten kozmetik olarak çok güzel duruyor. Benim şahsi fikrim bu. Gerçekten kozmetik olarak bayağı yakışıklı bir araba. Zaten bir arabada en önemli şey arabanın jantları, lastik ebatı. Yani bu çok kalınlaştığı zaman biraz çirkin. Lastiği biraz Easy'lerde plastik olduğu için biraz daha dandik duruyor arkadaşlar. Araba fabrikasyon çıkışta arka iki cam ve en arka cam cam filmli. Biz de bayiden teslim alırken cam filmi orijinal olması neticesiyle ön şoför koltuğunun ve yan tarafı içinde cam filmi yaptırdık. Tabii fabrikasyon cam bir tık daha kalın, bir tık daha koyu rengi mevcut. Bunların yeni özellikleri arkadaşlar. Tabii bu farkları ben Easy boş paketle Urban'la kıyaslıyorum. Arka stoplar arkadaşlar bir tık daha koyulaştırılmış yeni versiyonuyla bize daha dikkat çekici buluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arabanın arka tarafında hemen plakalığın üstünde bir geri görüş kameramız mevcut. Bu araba Enrico Aliberti İzmir bayi çıkışlı. Enrico Aliberti'yi görünce söyleyeyim dedim. Gene burada görmüş olduğunuz gibi arka stoplarımız karartılmış, siyahlaştırılmış, daha bir modernize edilmiş şekilde bizleri karşılıyor. 17 inç jantlarını söyledik. Jantlar biraz daha albenili duruyor. Bence plastik olmaktansa bu şekilde tasarım daha bir arabayı ilgi çekici bulmuş. Bir Easy bulsaydık yan yana getirip kıyaslardık. Bunu gerçekten farkları çok büyük boş paketiyle Launch arasında. Aradaki fiyat farkı 150-200 bin lira civarında.
Bu arabanın. Tabi motor 1.3, 1.4, 1.6 şeklinde devam ediyor. Motorundaki farklılıklar da mevcut. Şimdi biraz da içine de inelim arkadaşlar. Şöyle içine doğru gidelim arabanın. Önce şoför kısmını gösterelim. Farklılıkları sizlerle beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar arabada eller serbest modu mevcut arka bagaj için. Dokunduğunuz anda hiç kumandaya basmadan şöyle netleştirelim. Ben bunu tabi yeni aldım bunu. Normal böyle değil. Direkt kapıyı açıyor arkadaşlar. Ön segmenti bu şekilde. Arka koltuğa geçelim. Sen de yan taraftan çek. Diğer taraftan. Şöyle arkadaşlar. İçi bu şekilde. Şöyle. Arkadan önü doğru çekeceğim. Oturma mesafesini vesaire göstereceğim. Şimdi aracın ön segmenti bu şekilde arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ön konsol bu şekilde. Büyük bir ekran bizi karşılıyor. Buradaki fonksiyonları da göstereceğim. Şimdi ben oturduğum zaman bayağı bir boş mesafe mevcut. Üst tarafta da görmüş olduğunuz gibi. İç dizaynı gayet güzel. Buna kılıf alacaktım. Daha alamadım. Poşetleriyle duruyor araba. Arabanın içi gerçekten geniş. Alınabilecek bu segmentlerde en iyi araç diyebilirim. Airbag'ler burada mevcut. Easy'lerde 2 tane, bununla 6 tane airbag mevcut arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım. Arabanın arka kısmı bu şekilde. Poşetleri vesaire. Ben daha çıkartamadım. Kılıf alacaktım ama vakit bulamadım. Bu şekilde arabanın arka kısmı. Ön kısmına geçelim. Ön kısmını gösterelim sizlere. Oturma arkadaşlar bu şekilde. Arka sis, ön sis. Burada far ayarlama kısımları, yükseltme, alçaltma, bunları görebilirsiniz. Hayalet ekran bizi karşılıyor. Direksiyonun üzerinde hız sabitleyici. Buradan arama, açma, kapama. Arabayı bir çalıştıralım. Arkadaşlar bu araba start stopla çalıştırılan bir araba. Şöyle gösterelim. Fiat logomuz bizi karşıladı. Kamera bir tık kötü.